Merhaba, ben Derya Şimşek Gençer.
Ben Hale Şahin.
Bu videomuzda sizlere 8-14 Nisan haftasından bahsedeceğiz. Öncelikle günleri tek tek anlatacağız ve sonra da yükselenlere göre anlamını konuşacağız. 8 Nisan Pazartesi gününe baktığımızda ay 11.31'den sonra tüm gün boşlukta olacak. Yani haftaya sakin bir başlangıç yapmakta fayda var. Ayın Boğa burcunda oluşu tabii ki yine sakin, huzurlu bir gün geçirmek isteyeceğimizi gösteriyor. Aynı zamanda birikmiş işler, rutin işler ya da hani canımızı sıkan bazı işler olabilir ve hiçbir şey yapmak istemeyebiliriz. O yüzden ağırdan almalıyız, işleri yavaş yavaş halletmeliyiz. Hiç zorlamadan keyifli ve sakin bir başlangıç yaparsak haftaya her şey daha iyi ilerleyecektir ve sonraki günleri de daha iyi değerlendirebiliriz.
9 Nisan Salı günü, Ay bugün İkizler Burcu'nda. Mars'la birlikte hareketi oldukça merak uyandıracağını gösteriyor. Kafamızdaki bazı düşüncelerle ilgili araştırma yapabilir, öğrenmek isteyebiliriz. Aynı zamanda çok fazla iletişime geçmek isteyeceğimiz bir gün ama bu etkiyle çabuk sıkılabileceğimiz için belki de günü bölerek planlamak daha verimli geçirmemizi sağlayacaktır.
10 Nisan Çarşamba gününe baktığımızda Ay bugün yine İkizler Burcu'nda olacak. Yani yine meraklı, öğrenmeye açık bir günde olacağız. Aynı zamanda bugün kendimizi ispatlamak isteyeceğimiz, gayet iddialı olacağımız, pek çok zor konuda kendimizi gösterip ortaya çıkacağımız bir gün. Yani ilerlemek isteyeceğiz, başarmak isteyeceğiz. Hırslı ve enerji dolu bir gün olacak bugün. Aynı zamanda akşamında da romantik planlar yapmak, partnerimizle buluşmak ya da hoş vakit geçirmek için de güzel olabilir. Ya da daha böyle spiritüel çalışmalar yapacağımız etkinliklere de katılabiliriz. Aynı şekilde bugün evrenden bazı mesajlar alabileceğimiz, yoğunlaştığımız konularda ilhamlar gelebileceği ve çok yaratıcı olabileceğimiz de görünüyor. Bugün ayrıca Jüpiter gezegeni retro hareketine başlayacak ve yaklaşık olarak 4 ay retroda kalacak. Bu sene aslında hepimize büyük şanslar ve fırsatlar vaat eden Jüpiter'in retroya geçişi hepimize birazcık şanssız hissettirebilir ya da o alıştırdığı şansın biraz azaldığını hissedip üzülebiliriz. Ama hala bizlerle ve bazı yarım bıraktığı fırsatları tamamlatmak üzere de bu retroda bazı etkiler hissettirecek. O yüzden merak etmeyin ve sonrasında Ağustos ayında düzeldiğinde de tüm enerjisi ve gücüyle bizlere şans vermeye devam edecek.
11 Nisan Perşembe günü, Ay bugün Yengeç Burcu'nda. Duygusal olarak oldukça güçlü hissettiğimiz, kendimize inancımızın tam olduğu bir gün. Ancak bugün harekete geçmek istediğimizde bazı engellerle karşılaşmak gardımızı biraz düşürebilir. Sürecin yavaş olması moralimizi biraz bozabilir. Ancak sakin adımlarla devam etmek ve moralimizi bozmadan bir adım atmaya çalışmak bize iyi gelecektir.
12 Nisan Cuma gününe baktığımızda Ay yine Yengeç Burcu'nda olacak.
Öncelikle bugün yine ilhamlarla dolu, kendimizi adayabileceğimiz, güçlü hissettiğimiz güzel bir gün. Aynı zamanda da çok güzel düşüncelere kapılacağız, büyük planlar yapacağız, büyük heveslere gireceğiz. Kendimizi coşkulu ve iddialı bir şekilde anlatabileceğiz. Toplantılar planlamak ve başkalarını da ikna etmek için iyi bir gün olabilir. Yani enerji çok yüksek, pozitif düşünceler çok yüksek, başarma isteği yüksek bir gün.
13 Nisan Cumartesi günü. Bugün Ay Aslan Burcu'nda. Keyifli, eğlenceli vakit geçirmek için çok güzel bir gün. Arkadaşlarla sosyalleşip kendimizi şımartmak için bazı aktivitelere de katılabiliriz. Bugün aynı zamanda yoga, meditasyon gibi spiritüel alanlarla ilgilenmek için de güzel etkiler var.
14 Nisan Pazar gününe baktığımızda Ay yine Aslan Burcu'nda olacak. Yani dışarı çıkmak için yine çok güzel bir gün. Eğlencelere katılmak, partiler düzenlemek ya da arkadaşları toplayıp bir şeyler yapmak için çok ideal bir gün olabilir. Yani çok dışa dönüyüz ve olabildiğince de aktif bir gün geçirmek isteyeceğiz. Tabii ki doğada olmak ya da biraz şehirden uzaklaşmak da çok hoş gelebilir. Yani enerjimiz yüksek olduğu için hareketli, dinamik bir gün geçirebiliriz. Sevgili Koç yükselenler, bu hafta aslında kendi başınıza kalmak, biraz kafayı dinlemek, biraz inzivaya çekilmek istiyorsunuz. Sürekli koşuşturmaktan çok yoruldunuz ve biraz hayatta mola vermek, kendinizle ilgilenmek istiyorsunuz. Ama koşullar yine çok zorlayıcı ve sizi ister istemez savaşmaya, mücadele etmeye ve duruma el koymaya çağırıyor. Ama tabii ki yapmanız gerekenleri yapıp geri vakitte de kendinizle ilgilenmeniz aslında çok daha iyi olabilir. Aynı zamanda aileden destek alabileceğiniz bir haftadasınız gene. Onların desteğiyle aslında bazı şeyleri kolayca çözebilir. Yine başarılarınızı korumayı sağlayabilir ve çıkan aksilikleri hızlıca çözüp kafa dinleyip biraz dinlenebilirsiniz.
Yükselen boğalar, Mars para alanınızda. Bu hafta gelirinizi arttırmak adına bazı büyük planlara girişebilirsiniz. Odak noktanız burada. Aynı zamanda bu hafta uzun zamandır görüşmediğiniz arkadaşlarınızla buluşup hasret giderebilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz yoksa bu arkadaşlarınızın arasından biriyle yakınlaşabilirsiniz gözüküyor. Bu hafta bazı çözmeniz gereken konular sizin ister istemez ön plana çıkmanızı sağlayacak olabilir. Aynı zamanda belki de çıkan bu engel ve sorunlar bazı gizli rakiplerinizi fark etmenizi de sağlayabilir.
Sevgili ikizler yükselenler, bu hafta tüm gözlerin üzerinize dönebileceği, dikkat çekebileceğiniz, parlayabileceğiniz bir haftada olduğunuz görünüyor. Özellikle eşiniz, ortağınız, dostlarınız sizi daha da destekleyecekler, daha da motive edecekler ve kendinize inancınız çok yüksek bir seviyeye ulaşacak görünüyor.
Tabii ki bu enerji dolu hal size hayallerinizle ilgili harekete geçmeye ya da kendinize vakit ayırmaya, kendinize şımartmaya da yönlendirebilir. Her ne olursa olsun haftayı sevebileceğiniz hareketli ve verimli, dikkat çeken bir haftada olduğunuz görünüyor.
Yükselen yengeçler, bu hafta işle ilgili büyük planlarınızın olduğu, büyük hayallere daldığınız bir hafta. Enerjiniz, motivasyonunuz çok yüksek. Hayata çok olumlu bakıyorsunuz. Hızlıca harekete geçmek istiyorsunuz ve kimseye aldırış etmeden mutlaka bir adım atmalı ve harekete geçmelisiniz. Aynı zamanda bu hafta hem işle alakalı olabilir hem de özel sebeplerle ufak bir kaçamak yapmak, seyahate çıkmak, biraz dinlenmek size çok iyi gelecek gibi gözüküyor.
Sevgili aslan yükselenler, bu hafta özellikle sizi hem heyecanlandıran hem de birazcık geren bazı haberler alabilir, bazı konuşmalar yapabilirsiniz görünüyor. Aslında bu konuşma ve haberler sizi de heyecanlandıran ve yapmak istediğiniz şeyler ama bazı stresler de yaşayabilirsiniz. Diğer bir yandan ön plana çıkmak, kendinizi göstermek, belki işte bir etkinliğe katılıp konuşmak, bir seminer vermek gibi bir durumunuz da olabilir. Ya da internette bir şeyler yapıp kendinize ön plana çıkaracak olabilirsiniz. Her türlü bunun heyecanını hissedecek ama üstesinden gelebileceksiniz. Aynı zamanda parayla ilgili de güzel gelişmeler yaşayabileceğiniz bu haftada beklenmedik sürpriz gelirler de olabilir.
Yükselen Başaklar, bu hafta eşiniz, ortağınız, önemsediğiniz birileriyle heyecanlı konuşmalar içerisine giriyorsunuz. Karşı tarafın oldukça büyük planları var. Size bu planları anlatırken ikna etmek için bütün tatlılığını ve ikna yeteneğini kullanacak gibi gözüküyor. Bu durum birazcık kredi çekmek gibi para konularını da ilgilendirdiği için finansal durumunuzu iyi gözden geçirip doğru karar vermeye çalışmalısınız.
Sevgili terazi yükselenler, bu hafta iş ya da sağlık konularıyla ilgili güzel haberler alabileceğiniz görünüyor. Başkalarından destek görebileceğiniz, yani eşiniz, ortağınız ya da önemsediğiniz birilerinden destek görebileceğiniz ya da onların hayatındaki güzel gelişmelerle motive olabileceğiniz görünüyor. Aynı zamanda bir iş arıyorsanız belki size bir iş bulacaklar ya da kendinizle ilgilenmek ve kendiniz için bir şeyler yapmak istiyorsanız bu konuda destek olacak da olabilirler. Her şekilde karşılıklı paylaşma ve desteği hissedebileceğiniz, kendinizi ifade ettiğinizde karşılık bulduğunuzu görebileceğiniz güzel bir haftadasınız.
Yükselen akrepler, aşk, keyif ve hobiler için çok güzel bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Sevgilinizi şımartmak isteyebilirsiniz. Bunun için bazı harcamalar yapmanız da gerekebilir. Bu harcamalar aynı zamanda hobilerinizle ilgilendiren durumlar ya da çocuklarınızla alakalı da olabileceği gözüküyor. Her durumda bunu değerlendirmek aslında size de çok iyi gelecek. Mutlaka bir adım atmalısınız. Aynı zamanda bu hafta işle ilgili bazı atılımlar yapmak istediğiniz, kendinizi ön plana çıkarmak istediğiniz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Aslında ilerlediğinizde fark ettiğiniz güzel bir hafta olacak.
Sevgili yay yükselenler, bu hafta sizin gezegeniniz Jüpiter retro hareketine girecek 10 Nisan'da. Tabii ki bu durum sizin için birazcık üzücü. Çünkü size pek çok fırsat ve şans getiriyor. Aslında getirmeye de devam edecek ama siz bunu birazcık gölgelenmiş hissedebileceğiniz için hoşunuza gitmeyebilir. Ama aynı zamanda hala sizi motive edecek, güzel düşünceler içine sokacak, iç dünyanıza toz pembe enerjiler vermeye de devam edecek. Yani içinizi umutla doldurmaya Jüpiter hala devam edecek. Aynı zamanda bu hafta evle ilgilenmek, evde vakit geçirmek, kendinize zaman ayırmak için de güzel bir hafta. Kendinizle ilgilenebilirsiniz. Ama diğer yandan çocuklarla ilgilenmek, evde vakit geçirmek de çok keyifli. Eğer hayatınızda özel birisi yoksa da bu hafta aşka rastlayabilirsiniz. Bir anda güzel bir ilişki başlayabilir. Orada heyecanlı bir durumda yaşayabileceğiniz görünüyor. Önemli olan sizi motive edecek güzel şeyler hayatınıza bu hafta gelebilir. Çok şanslı hissetmeseniz bile bu güzellikleri değerlendirmelisiniz.
Yükselen oğlaklar, kendinizi ifade etmek için çaba gösterdiğiniz bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Aynı zamanda beklenmedik bazı haberler alabileceğiniz de gözüküyor. Bu haberler biraz daha pozitif düşünmenizi, olumlu bakmanıza sebep olabileceği gibi aynı zamanda motivasyonunuzu da yükseltip hayatınızda bazı şeyleri yoluna koyabilme enerjisini sağlayacak gözüküyor.
Sevgili kova yükselenler, bu hafta özellikle hayalleriniz için ya da dostlarınız için para harcayabileceğiniz görünüyor. Ama aynı zamanda da gelirinizi yükseltme konusunda da önemli girişimlerde bulunabilir ve bir şekilde ya maaşınıza zam alabilir ya da gelirinizi yükseltmenin bir yolunu bulabilirsiniz. Aynı zamanda hayatınızla ilgili önemli kararlar verebileceğiniz, zihninizde karmaşık olan bazı konuları netleştirebileceğiniz ve açıklığa kavuşturabileceğiniz, kendinizi de başarılı ve net bir şekilde ifade edebileceğiniz iyi bir haftadasınız.
Yükselen balıklar, işle ilgili büyük düşüncelere girebileceğiniz güzel bir haftadasınız. Enerjiniz, motivasyonunuz çok yüksek. Bu güzel düşünceler ön plana çıkmanız, ilgiyi kendi üzerinize çekmenizi sağlayacak. Aynı zamanda bu hafta gelirinizi arttırmaya yönelik güzel fırsatlarla karşı karşıyasınız. O yüzden zam istemek için aslında çok ideal etkiler var. Eğer kendi işinizi yapıyorsanız da gelirinizi arttıracak güzel fırsatlarla karşılaşabilirsiniz.
Haftaya görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.